Merhabalar, Sezinle Gez bu sefer Stokholm'de. Tam da Stokholm'un eski kent merkezi Gamla Stan'ın ana meydanındayız. Adı hemen şurada. Stortorget. Stokholm'un eski kent merkezindeyiz hala. Gamla Stan olarak geçiyor burası. Dar kaldırımlar, dar sokaklar, taş kaldırımlar ve eski binalar burada en göze çarpan şeyler. Oldukça hareketli. Bugün pazar günü olmasına rağmen Stokholm aslında çok hareketli. Çok fazla insan var sokakta ve birçok yer aslında açık. Avrupa'da genelde pazar günleri biraz daha sakin oluyor şehirler ama burası için bunu söyleyemeyiz. Eski kent merkezinde dünyanın en dar sokaklarından biri olan Martensgränd'deyiz. Burası tam olarak 90 santimetre genişliğinde bir sokak ve dünyanın en dar sokaklarından bir tanesi olarak tanımlanıyor. Hadi. Stokholm 14 ada ve bu 14 adayı birbirine bağlayan 57 tane köprüden oluşuyor. Şu an o adalardan bir tanesindeyiz. Burası 1891 yılında açılmış tarihi bir açık hava müzesi, Skansen diye geçiyor. Burada eski İsveç hayatını görebileceğiniz belli tarihi yapılar var. 150'den fazla tarihi yapı olduğu söyleniyor. Şu an mesela bu tarihi yapılardan birinin önündeyiz. Burası geleneksel İsveç konutunu, evini gösteren bir yapı.
Şu an tarihi bir kilisenin önündeyiz. Bu 1700'lerden kalma bir kilise. Buraya tekrardan yeniden inşa edilmiş bu adaya. Geleneksel kırmızı boyası ve meşe ağacıyla hem çatısı hem de duvarları kaplı geleneksel bir İsveç kilisesi. Skansen'de geleneksel mimari örnekleri görmek mümkün. Çok sayıda hatta görüyoruz. Şimdi burada ahşap bir geleneksel İsveç binası görüyoruz. Bir çiftlik evi. Çatı uygulaması gerçekten enteresan. Bu genelde kuzeyde görülen bir şey. Fakat Türkiye'de tabii ki böyle bir uygulama pek yok. Bu saz çatı uygulaması. Gördüğünüz gibi burada saz demetlerinden çatı örtüsü yapılıyor. Tabii ki bunlar dönem dönem bakım gerektiren çatılar. Yukarıda da gördüğünüz gibi yine sazlarla ve bitkilerle kaplanmış, hatta yosun tutmuş. Evet, burada küçük bostanlar da var. Mesela şurada bir nane ekilmiş. Evet, kesin bilgi nane. Burası çok büyük bir alan ve farklı dönemlerden kalma, farklı farklı yerleşimler, kiliseler görmek mümkün. Şu an mesela inanılmaz tatlı bir evin önündeyiz. Hemen bakalım.
1810 yılına dayanıyormuş bu evin tarihi. Aynen 1800'lü yıllardan kalma tipik bir ev. Yine tipik kırmızı boyayı görüyoruz, duvar boyasını. Ahşap bir bina. Skansen'in bu bölümünde ise 19. yüzyıldan kalma bir çiftlik evi var. Bu Kuzey İsveç'in farklı bölgelerinden getirilen evlerin, çiftlik evlerinin birleştirilmesiyle oluşuyor. Gördüğünüz gibi ahşap işçiliği çok güzel, merdivenler, kapılar ve bazı ahşap oymaları gerçekten çok güzel. Bu evler yerel mimaride yapı malzemesi olarak ağırlıklı ahşabın kullanıldığı Doğu Karadeniz evlerini de anımsatmıyor değil. İsveç kültürüne özgü bazı ritüeller, kavramlar var. Fika da bunlardan bir tanesi. Kelime anlamı olarak aslında kahve molası demek. Fakat bu kahve molasından çok daha fazlasını ifade ediyor bu kültür için. Kahve veya çay eşliğinde böyle günde 2 kere yapılan, çaya, kahveye yanında tarçınlı kurabiyelerin, tatlıların eşlik ettiği bir sosyalleşme aslında. İş arkadaşları olur, aile bireyleriyle olur. Kahve molasında bir araya gelip sosyalleşmeye, konuşma, sohbet etmeye dayalı bir kavram aslında. Biz de aslında biraz önce tam bunu yaptık. Yanında tatlımızla beraber bir fika molası verdik. Şimdi geleneksel bir İsveç evine konuk oluyoruz.
It's us again.
Yeah, so this is it. This is
So this is very typical Swedish house, right?
Yeah, I would say you're in Stockholm city, the inner city of Stockholm in 1890.
1890, okay.
So working class conditions. So one example of how you can live. So 5 people living here.
5 people.
3 kids, 2 adults in one room, of course.
Okay.
Because that's quite common. It's very difficult to find a place to live in the city in that time. It's easy to find a job because you have industries coming all the way. So people move to the city, of course, to have a job, but then it's nowhere to live. This is the problem, because many houses are still in wood and quite small and very old. And the new houses are built now, the one with the 5-6 floors in stone. Yeah, the one you see now everywhere. Yeah. So this is the big problem. So if you're lucky, you find a place to live with a stove also, so you can warm up and cook.
<laughs> Okay, so there is a small kitchenette here and oven.
In one corner. <laughs>
Yeah, this is very typical, right? Because I've seen this in several houses. So this is to cook and to heat the room at the same time, right?
Yeah, exactly. So this one is a combination. Most of the time they are separated. This one is in the kitchen, and then in the other rooms you have stoves like this that have only the function of warming up. Yeah, but this is the normal way to warm up in 1890 for people.
Okay.
Yeah.
So 5 people living here, a family.
Yeah, families. Yeah. You can sleep in this one and this one.
<laughs>
This one can be expanded also. So you can arrange bedrooms.
It become a bed.
So it's bedroom, dining room, yeah, everything.
Yeah.
And place to keep your clothes. And the wife is working here. This is her income. Yeah, to make parts of costumes. So this is a good way.
And there is the bathroom or shower there, or it's outside, totally outside.
Outside, You know, like a row of outhouse.
Okay. Okay, so this is just one room.
This is Only here, yeah.
Is there any other neighbors or how?
Yeah, so this will be a neighbor, for instance. The room is the same size, so there could be another neighbor living there. So two neighbors in this place.
Okay.
And of course, if you want to wash your face and hands, well,
Yeah, <laughs> you have your sink here.
Yeah, your sink.
<laughs>
Or if you want to have a proper bath, you have to go to bathhouses in the city.
Like the public, bathhouse.
The public bathhouse, yeah, That's a possibility.
Okay.
Yeah, now and then.
Nice.
So quite common conditions for many people in those days to live quite well, narrow, like in all big cities in Europe, of course.
Yeah.
But still, you try to make it a nice home, of course.
Yeah, it's nice.
Yeah, I mean, people always want to have a nice home, even if you have a hard life or are quite poor, you want to have a nice home.
<laughs>
Yeah.
Well, it's nice.
Yeah.
Not so bad.
No, you have some decorations. You have the portrait of the king and queen, and they were quite cheap because they were mass produced, printed, so people could buy them. And then it's nice to have the king and queen on the wall, of course, because they look good. <laughs>
And is this a kind of musical instruments?
Yes, for playing, like
Yeah, okay, like accordion.
Accordion. Yeah.
Yeah.
Made in Germany, like many things in those days.
Nice.
Yeah. <laughs> And here's that will show you here this is actually a map of Stockholm in those days.
All that times.
Yeah. You can see where this house was.
Okay. Ah, great.
So Gamla Stan, recognized the castle, palace.
Okay.
And this is the Södermalm, the industrial area with working class people. And here, this building, this one is this building.
Okay.
So it was moved here to the museum. <laughs> Yeah.
Yeah, great. <laughs>
And you can see that all the yellow houses are wooden constructions, and the red ones are the new brick.
The brick ones, okay.
Yeah.
So you said that this was brick ones?
And
No?
no, these are the red, these are the brick houses, the new ones, and the old ones are the yellow, the wooden houses like this one.
Okay. Okay. Wooden houses. Okay.
So there's still quite a lot of yellow. And this is a place without anything yet. But the new plan is laid out, the boulevards for the future.
Yeah, for the next step of the expanding of the city.
Next step. Yeah, change is the plan are here.
It's already planned. Okay. So city expanded from here to the south.
Except for this part. Yeah, this is the beginning of Stockholm, and it's been expanding like this. So this is the medieval Stockholm.
Great. Okay.
Yeah, and this is because if you want to go to America, you must practice your English.
And this is the notes. Ah.
This is a book for immigrants.
Okay. So is it popular to immigrate to overseas, over oceans, to the America mostly?
Yeah, to America, yes. Yeah, in 1880 and 90 is the peak when most people go, so it's mass immigration. 20% of the population leaves to America because it was possible, and why not?
Okay.
You know.
Yeah, and more job options probably.
Yeah, and more freedom, more opportunities than the old-fashioned Europe.
And there's that clothes for the kids.
Yeah, for the children, yes.
<laughs>
So quite ordinary clothes. You will see boys and girls, different clothes.
Okay.
Yeah.
Nice.
<laughs> Thank you.
Thank you for the information.
<laughs>
<laughs> Thank you.
Burası eski kent yerleşiminin aslında tipik bir meydanı. Birçok dükkan var. Bu ciltleme olabiliyor, baskı atölyesi olabiliyor, geleneksel evler olabiliyor. Burada tipik bir yerleşimde olan her şey var aslında. Evet, burada da bir seramik atölyesi var mesela. Evet, eski koşullarda geleneksel seramik yapımına dair bilgiler ve çeşitli ürünler var. Bölgede cam atölyesi de yer alıyor. Burada yerel bazı cam ürünleri olduğu gibi içeride bir atölye de var hemen. Şu an cam yapım işlemini de izleyebiliyoruz. Vikingler 8. ve 11. yüzyıl arasında bu bölgede yaşamış aslında yerel, yerel halk. Günümüz İsveç, Norveç, Danimarka, İzlanda ve Grönland'de yaşayan savaşçı, tüccar bir halk. Uzun yelkenli tekneleriyle birçok sefere çıkmışlar. Avrupa'da ve hatta Kuzey Amerika'ya kadar ulaşmışlar. Bu seferlerde yeni yeni yerler keşfetmişler.
Bugün adaya ayırdığımız gezide aslında 3 tane müze geziyoruz. İlki Skansen Müzesi'ydi, Açık Hava Müzesi. İkincisi Viking Müzesi'ydi. Üçüncüsü de Vasa Müzesi. Şu an hemen Vasa Müzesi'nin önünde yer alan parktayız. İnsanlar güneşi görüp yazlık moduna geçmiş bir haldeler. Ailelerin çocuklarını aldığı liman boyunca kafelerde oturup insanların zaman geçirdiği güzel, keyifli bir yer. Tüm gününüzü buraya ayırıp vakit geçirebilirsiniz. Müzelere girişlerle alakalı da City Pass kartı var. Stockholm City Pass diye. Bunlar bir günlük, iki günlük veya 3 günlük olabiliyor. Bunlar birçok müze, otobüsler, yani hop on hop off otobüsler veya hop on hop off'ları da kapsıyor. Gitmek istediğiniz yerleri planlayıp, hesaplayıp kartın mı daha uygun olacağını yoksa tek tek giriş ücretlerinin mi daha uygun olacağını aslında hesaplayabilirsiniz. Biz bir günlük bir kart aldık, City Pass kart aldık ve yaklaşık 4-5 tane müzeyi gezmeyi planlıyoruz. Müzeler Adası'ndaki son durağımız Vasa Müzesi'ndeyiz. Burası 17. yüzyıldan kalma gemi batığının sergilendiği bir müze. Oldukça büyük ve etkileyici bir müze. Arkamda gördüğünüz gemi 1600'lü yıllarda ilk seferini yapmaya başladığında talihsiz bir kaza sonucu batıyor ilk seferinde ve yaklaşık 333 yıl kadar su altında kaldıktan sonra çıkartılıyor ve çalışmalar günümüze kadar devam edip sergileniyor. Geminin büyüklüğü çok etkileyici, ahşap oymaları çok etkileyici, detaylarda gerçekten insanın uzun süre inceleyip böyle hayran hayran izleyebileceği bir gemi. Tabii ki filmlerde gördüğümüz birçok korsan gemisini andırıyor. Kendinizi böyle bir film sahnesinde hissetmeniz de çok mümkün.
Stokholm'de çok da turistik olmayan bir yerdeyiz. Metro istasyonundayız. Stokholm şehri metro istasyonlarıyla da meşhur. Çünkü 100 metro istasyonundan 94 tanesi bunun gibi renkli eserlerle şenlendirilmiş bir halde açıkçası. Bu yüzden de Stokholm dünyanın en uzun sanat galerisi olarak da nitelendiriliyor. Şimdi de Teknik Üniversitenin kütüphanesindeyiz. Ben yeni şehirlere gittiğim zaman genelde kamusal veya böyle üniversitelerin kütüphanelerinde görmek çok hoşuma gidiyor açıkçası. Çünkü gerçekten hem mimari anlamda çok güzel projeler oluyor hem de kullanım açısından çok keyif aldığım yerler oluyor. Burası da üniversitenin kütüphanesi fakat kamuya da açık bir yer. Yani isteyen istediği gibi buraya gelip burada çalışıp zaman geçirebiliyor.
Biraz önce kütüphane binasının içindeydik. Oradan çıkıp hemen karşıda bir iç avluya geldik ve oturuyoruz. Şu an üniversite yıllarıma geri döndüm diyebilirim. Tabii ki bu kadar eski tarihi binalarda okumadım maalesef ama Eskişehir'in öğrenci ortamı da fena değildi açıkçası. Burası Kraliyet Teknoloji Enstitüsü ve şu an iç avluda öğrenciler öğle aralarında herkes harika Stokholm havasında güneşleniyor. Çimlere uzanmış, yayılıyorlar, yemeklerini yiyorlar, sohbet ediyorlar. Çok keyifli bir yer burası. Binalar da aynı şekilde çok güzel. Kraliyete ait olduğu için muhtemelen gayet eski tuğla binalarla çevrili bir iç avludayız. Hava çok güzel, ortam çok güzel. Şimdi etrafı biraz size gezdirip göstereceğim. Şu an kapalı bir yiyecek pazarındayız. Bu tarz binalar Avrupa'da aslında çok yaygın, Türkiye'de olmasa da. Burada balık, et, şarküteri ürünleri, birçok çeşitli yiyecekleri, sebzeyi, meyveyi bulmak mümkün. Böyle kapalı bir alanda satış artı restoranlar da oluyor. Burası da eski bir bina ve oldukça yoğun, kalabalık ve farklı farklı dükkanların olduğu bir yer. Şimdi isterseniz ne var ne yok şöyle bir bakalım. Stokholm gezimizin sonuna geldik. Yaklaşık 3-4 gün süren bu gezide genel olarak 3 ada ve anakara diyebileceğimiz modern kent merkezine odaklandık. Kaldığımız ada olan bölge biraz hipster bölgesiydi. Evin etrafında çok güzel tasarım kafeler, restoranlar vardı.
Gamla Stan olarak geçen eski kent merkezi küçük bir ada ama eski yerleşim olduğu için dar sokaklar, Arnavut kaldırımlı caddeler, taş binalar gerçekten çok tatlı, çok güzel yerlerdi. Yeni kent merkezi ise çok daha planlı, düzenli, geniş sokakların, büyük bina bloklarının olduğu, dükkanların olduğu oldukça hareketli bir yerdi. Son olarak da müze adası olarak değerlendirdiğim ve müzelerin yoğunluklu olduğu adayı ziyaret ettik. İsveç'in genel nüfusu 10,5 milyonken sadece Stockholm'de yaklaşık 1 milyon insan yaşıyor. Ve diğer kuzey ülkeleriyle günlük hayattaki hareketliliği kıyasladığım zaman gerçekten oldukça hareketli ve kalabalık sokaklarla karşılaştım açıkçası. Belki de hani en hareketli sokaklar Stockholm sokaklarıydı diyebilirim. Bir metropol havası var özellikle modern kent merkezinde. Müzelere baktığımızda aslında Skansen Açık Hava Müzesi, Viking Müzesi, Vasa Müzesi ve en sonda fotoğraf galerisini gezdik bu gezimizde. Gezdiğimiz müzeler arasında en dikkat çekicileri Skansen Açık Hava Müzesi'ydi. Gerçekten çok keyifli, yani bütün gününüzü çok rahatlıkla geçirebileceğiniz bir yerdi. Ve Vasa Müzesi oldukça etkileyiciydi. Olası Stockholm geziniz için şimdiden keyifli gezmeler. Başka bir yerde görüşmek üzere.